Emir Alp, futbol tutkusuyla büyüyen bir çocuktu. Henüz küçük yaşlardayken, babasının ona izlettirdiği Galatasaray maçlarıyla futbola olan sevgisi başlamıştı. Küçük Emir, her maçı büyük bir heyecanla izler, Galatasaray'ın renklerine olan bağlılığını her fırsatta gösterirdi. Ailesiyle birlikte maçlara gitmek, onun için unutulmaz anılar biriktirmenin en güzel yolu olurdu. Emir'in futbol tutkusu, çocukluk aşkıyla buluştuğunda daha da güçlendi. Okulunun futbol takımında oynamaya başladığında, kendi yeteneklerini Galatasaraylı efsaneler gibi geliştirmek istiyordu. Her antrenmana daha çok motive oluyor, kırmızı ve sarı renklere olan sevgisiyle sahada parlıyordu. Küçük Emir'in en büyük hayali bir gün Galatasaray formasını giymek ve kulübünü en büyük zaferlere taşımaktı. Bu hayali gerçekleştirmek için gece gündüz çalışıyor, antrenmanlarda hırslı bir şekilde performansını arttırıyordu. Arkadaşlarıyla birlikte maçlar yapar, her galibiyeti Galatasaray için bir adım daha yaklaşmış bir zafer olarak görürdü. Emir'in futbol serüveni zamanla daha da büyüdü ve gelişti. Yetenekleriyle dikkat çeken genç futbolcu, Galatasaray altyapı takımlarının dikkatini çekmeye başladı. Kulübün yetenek avcıları, Emir'in potansiyelini keşfetmişlerdi ve ona bir fırsat vermek istiyorlardı. Genç yaşına rağmen, Emir Alp'in Galatasaray'a olan bağlılığı ve yeteneği, kulübün en üst düzey yetkilileri tarafından fark edildi. Ona profesyonel bir futbolcu olma yolunda destek olmak istediklerini belirten teklifler aldı. Emir'in ailesi bu teklifleri gururla kabul etti ve oğullarının hayalini gerçekleştirmesi için ellerinden geleni yaptı. Emir, Galatasaray altyapısına katıldığında hayallerinin bir adım daha yaklaştığını hissetti. Artık profesyonel bir futbolcu olma yolunda daha sağlam adımlarla ilerliyordu. Antrenmanlarda ve maçlarda gösterdiği performansla teknik direktörlerin dikkatini çekiyor, her fırsatta kendini kanıtlıyordu.
Zamanla, Emir Alp'in adı Galatasaray camiasında daha da duyulmaya başladı. Yetenekleri ve azmiyle takımın kilit oyuncularından biri haline geldi. Taraftarlar, onu sahada görmek için heyecanla maçlara geliyor, ona olan sevgilerini her fırsatta gösteriyorlardı. Emir'in Galatasaray'daki başarısı, Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Medya, genç futbolcunun yükselişini büyük bir ilgiyle takip ediyor, onun hikayesini her fırsatta gündeme getiriyordu. Emir, bu ilgi karşısında daha da motive oluyor, hayallerine bir adım daha yaklaştığını hissediyordu. Sonunda, Emir Alp'in büyük hayali gerçekleşti. Galatasaray formasını giymek ve kulübünü en büyük zaferlere taşımak için sahaya çıktı. Taraftarlar, onun adını coşkuyla söylüyor, destekleriyle genç futbolcuya güç veriyorlardı. Emir Alp, Galatasaray'daki serüveninde birçok zafer ve başarı yaşadı. Kendi çocukluk hayalini gerçekleştirmenin gururunu taşıyor, her maçta Galatasaray formasını giymenin verdiği onuru yaşıyordu. O artık sadece bir futbolcu değil, Galatasaray'ın gurur duyduğu bir efsaneydi. Bu, Emir Alp'in Galatasaray'a uzanan unutulmaz futbol serüveniydi. Küçük bir çocuğun hayal ettiği büyük bir başarı, azmi ve kararlılığı sayesinde gerçek olmuştu. Onun hikayesi, genç futbolculara ilham veriyor, onlara hayallerinin peşinden gitmeleri için cesaret veriyordu. Galatasaraylı Emir Alp, kulübünün en büyük gururu olmaya devam ediyordu.